Geldiniz. Nasılsınız? Çok pardon, özür dilerim. Buyurun. Sizi buraya alabilir miyim? Bu tarafa tabii ki lütfen. Zahmet, özür dilerim. Buyurun. Buyurun efendim.
Bütün dünya duysun. Bu ödülü Aylan bebek için alıyorum. Onun anısına. Hırslı politikacı amcaları, hırslı politikacı teyzeleri yüzünden okula bile gidemeden, dünyayı doğru dürüst tanımadan aramızdan çok çabuk ayrılan dünya çocuğu Aylan bebek için alıyorum. Bütün dünya duysun, bütün dünya. Çok teşekkür ederim.
Sayın Ayşen Gruda'yı alkışlarla yerine uğurlarken sinema ve televizyon dünya